Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda şeytanın bacağını kırdık. Sonunda bir rainbow'umuz yumurtladı. Diğerinde de arkadaşlar yumurta var. Gerçekten çok şaşırdım. Öyle bir an böyle bir görünce ee, açıkçası şaşkınlığımı gizleyemedim. Yani beklemiyordum böyle bir şey. Sonra işte baktım gerçekten ee, gördüğüm şeyler doğru. Tabii bu konulara gelmeden önce yavrularımız falan da çıktı. Onları da söyleyeceğim de. Ee, şimdi arkadaşlar geçenki videolarda bir hata olmuş. Kusura bakmayın. Birkaç takipçimiz bunu fark etmiş. Ee, ben normalde bu tarz şeyler yapan bir insan <laughs> değilim. Ee, ama arkadaşlar hani stok videoları toplu bir şekilde yükleyip toplu bir şekilde başlıklarını hazırlıyorum. Ee, demek ki düzenleme yaparken bir hata yapmışım. Başlığı e, yanlış video koymuş. Aslında doğru başlığı yanlış video koymuşum. O yüzden kusura bakmayın. E, fark eden e, izleyicilerimize de teşekkür ediyorum. Gerçekten hani ben, ben normalde izlemem videoyu. Yani koyduğum videoyu tekrar tekrar dönüp dönüp izlemem. Öyle bir şeyim, huyum yoktur. Zaten yoğunluktan izleme gibi şansım olmuyor. Öyle olsa stok video çekemem. Ee, öyle olunca da haliyle ben de şaşırdım kaldım açıkçası. Hani Allah Allah dedim ya, nasıl yaparım böyle bir hatayı. Sonrasında düzeltme sağlandı arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden tekrardan e, fark edip uyaran kişilere de teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar şeytanın bacağını kırdık dedik. Hangilerini de kırdık? Birincisi bu. Ama bunun öncesinde şunu göstereceğim. Kızım yumurtladı. Bunlar çiftleşen takım biliyorsunuz. Ve yumurtası sıcacık. Allah'a şükürler olsun. İlk yumurta geldi kızımdan. Dün geldi. Ee, gayet güzel bir şekilde yatıyor. Bir iki gün video atamadık. Vallahi inanın koşturmacadan mahvolduk ya. Buraya gelelim. Burada yavruları var. Ellemiyorum, dokunmuyorum. Zaten son iki yavru. Onları büyütsün, tekrardan kuluçkaya yatacak bunlar. Asıl mevzu burada. Asıl burada biz şeytanın bacağını kırdık arkadaşlar. Gerçekten ee, hemen bir elimize alalım kızımızı. Çok uysal bir kız. Bakın asla ısırma, hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Yumurtası burada. Şöyle. Yumurta net bir şekilde belli yandan da bakınca. Umarım erkek dolduruyordur bu yumurtaları. Çünkü ciddi manada dişi acemi. Çok da genç kuş, altı aylık falan. Benim kendi rainbow yavrum. Arkadaşlar bunlara ben çok kızgın. Bakın kaçırmayın dediğimde e, gerçekten ihtimal vermeyen arkadaşlar şu anda görüyor kuşların ne kadar verimli olduğunu. Ve ben takımlarımdan vereceğim. Yani sezon sonunda vereceğim. Bana şu an soruyorsunuz takım var mı diye. Takımlar olanlar, yani bunları e, belli bir kısmını çeklerin özellikle rainbow'lardan verir miyim bilmiyorum da. Hani şöyle belki yarışma kuşlarını da getirebilme durumum var. O nedenle hani kendi takımlarımdan da azaltmaya gidebilme e, durumu var. Hani o yüzden rainbow'lar konusunda bir kesinlik vermiyorum. Onun haricinde şunu söyleyebilirim sizlere.
Kesinlikle çek takımlarından birçoğu gidecek. Bayağı bir göndereceğim kuş var. Tek renklere ve e, yani çeklerin tabii ki de devamı olacak ama tek renkler ve rainbow'lar ağırlıkta. dokuz takım e, kırmızı göz, albino, lutino, kremino, D F'ler falan filanlar olacak. Geri kalan bir on beş e, hatta yirmi dört takım mı? yirmi dört takıma mı denk geliyor bilmiyorum da. Bir on beş yirmi takım rahat şey olacak yani rainbow olacak. İşte altı takım falan da çek. Bakayım on iki, on altı takım rainbow olacak. altı takım çek olacak. dokuz takım da e, kırmızı gözlerden, D F'lerden olacak. Şu anki planım bu şekilde. Şimdi bunlar da çok şükür Allah şeytanın bacağını kırdık. E, sonunda gerçekten yumurtlattık şu takımları. Yani şu daha gelecek zaten, yumurtası net belli. Hayırlısı Allah'tan. Hani inşallah güzel güzel e, yumurtlar kızımız. Yani biraz afacanlığı var. Onu da üzerinden atması lazım. Buraya geldiğimde ise rainbow bebekler, çekler, mekler büyüyorlar. Gayet iyi durumlar. Burada ilk yavrumuz çıktı. Arkadaşlar bugün bayağı çıkan yavru var. Bir tane ölüm var. Onun dışında çok şükür sıkıntısız. Rainbow yavrumuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Buradaki yavrular çıkar çıkmaz. Hepsi beraber bu arada. Buradaki yirmi dört numaradakiler de çıkacak. Bir anneye çok yük düşecek. Ama bu annenin altından kalkabileceğine eminim. Ona da takviyeyi bol bol yapacağız. Ee, burada bir çilekte ne kadar çiftleşme olursa olsun bir hareketlenme göremedim. Yani yuvayı hazırlıyor sadece. Bakacağız duruma göre. Bu rainbow'ların genel durumları böyle. Bir tane de şurada bir yavrumuz çıktı. Çok şükür yeni takımlarımızın ilk yavrusu çıktı. Toplam altı tane. Umarım hepsi çıkar. Yani hayırlısı Allah'tan. Ee, bakıyorum takımlara, dışkılarda var mı bir problem diye. Çok fazla geziniyorum. Bakın dışkıları görüyor musunuz? Gayet güzel. Çok şükür Allah'a. İnşallah böyle olur. Bunlarda biraz bozukluk vardı. Ona da bakacağım. Te- geçenki temizlikte bir baktım. Hiçbir problem kalmamış. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar dışkının olması gereken form şu arkadaki kısmı. Gayet güzel. Çok güzel. Allah'a şükür. Maşallah. Ee, buradaki takımda biraz böyle bir hareketlenme var ama öyle aman aman bir şey göremedim. Yuvalığı yemiş. Yani o kadar kızgın ki görüyorsunuz. Canı sağ olsun ye. Yeter ki yumurtla. Sana feda olsun. Buradaki kızımızın iki tane yumurtası var. Pardon, e, çıkmadık, iki tane yumurtası var. Toplamda değil. Şuraya bir bakalım. Maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Gayet iyiler. Annemiz gayet güzel besliyor. Durumlar mükemmel. Bu takımımız arkadaşlar bu kuluçka sonrasında bir kuluçka daha bende kalacak. Nasıl? Hemen anlatayım.
Ee, bu kuluçkayı bitirecek. Yavrular yeme düşecek. Yavruları sizlere e, sahiplendireceğiz değerinde. Ardından bu anne babamızı farklı bir kafese alacağız arkadaşlar. O kafeste bunlar yumurtlayacak. Yavrusu çıkar çıkmaz yumurtalar olur, yumurtalı olur olmaz bilmiyorum. Ee, ama altı dolu ve ekipmanlı şekilde vereceğim. Aman sadece yuvalıyla alayım, kafes kalsın ya da işte şöyle olsun böyle olsunlara e, fırsat vermeden komple alacak kişilere vereceğim. Ee, onun haricinde dediğim gibi yani takımlarımı bu şekilde vermeyi düşünüyorum. <coughs> Buraya gelelim. Bu kızım yuva hazırlıyor. Ama inatçı bir kız. Öyle kolay bir kız değil bu. Bunun inadını kırıp öyle vermeyi düşünüyorum. İnadını kırmadan verirsem alacak kişi zorlanır. Yavru alamaz demiyorum ama zorlanır. Hele ki ev ortamıysa alamama ihtimali de var. Ee, ev ortamında biraz zor oluyor. Yani bu tarz takımlar zor olur. Ee, ve şunu da ben size söyleyeyim arkadaşlar tüm samimiyetimle. Ben şunu diyebilirdim size. Ya işte bakın bunlar mükemmel anlaşıyor. Bakın eş kuşu anlaştığını gösteriyorum çünkü size. İşte bunlar yumurtlayacaktı, şöyleydi böyleydi deyip alın üretirsiniz gazına getirip bunu satabilirim. Bunu yapabilirim ama yapmıyorum. Diyorum ki yani evde besleyecek kişilere bu takım biraz ağır gelir. Ee, inat bakımından. Yani yoksa bakın şu tarz direkt kuyruk kaldıran takımlar mı rahat gelir size? Bu tarz inadını kırmayı beklediğimiz takımlar mı? Şimdi ben bunun inadını kırarım ama evde sizin yapmanız biraz zor. Hani o yüzden e, yavru alamama ihtimalinizin olduğu bir takım bu. O nedenle bekletiyorum şu an için. İnadını kırayım. Kırdığım zaman veririm. Problem yok. Ee, buradaki takımımın da gayet güzel maşallah. Dışkıları, yavruları çıktı. Üç tane bebişi var kızımın. Besliyor gayet güzel bir şekilde. Üç tane de yumurtası kaldı. Hayırlısı Allah'tan bakalım. Yani, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu ağız biraz daha verimli. Çok şükür Allah biraz daha verimli. Bu kızımın dışkılarını göstereyim. Bakın normal form böyle olmalı. Yani bu kuş eğer kuluçkadaysa dışkı formu bu şekilde olmalı. Yine bir tazeledik mamalarını ama sabahtan. Buraya bir tane daha bebek kaydırdım. Diğer yuvalıktan annemiz beslesin, yavru biraz hareketlensin diye. Çünkü iki yavru aynı anda çıkınca biri beslenememiş. Şimdi onları da göstereceğim. Maşallah bakın şu küçük kıpraşan var ya o. Onu sonradan kaydırdım. En küçük olan dokuzdan kaydırdım onu da. dokuzdan mı dörtten mi? Şey beşten mi kaydırdım ya? beşten mi galiba? Buradan mı? Şimdi arkadaşlar yavrular ikişerli ikişerli de çıkmış. Yani e, harbiden bayağı yoğun geçmiş <laughs> bunların bugünü. Bunlar yuva hazırlıyor ama dişte bir tüy durumu var. Hani acele ettirmiyorum bu kuşları. Bunlar yazın da olsa yumurtlasın. Ee, çok büyük değişiklikler var aklımda ya. Vallahi hani öyle hiç düşündüğünüz gibi değil. Böyle ufak tefek bir değişiklik düşünmüyorum arkadaşlar. Bu üretimhaneyi kurduysak hakkını verelim istiyorum. Şimdi bu biraz adaptasyon dönemi olsun. Sonraki dönemleri zaten göreceksiniz. Bu arada gerçekten ışıklara hiç elleyemedim. Annem biraz rahatsızdı. Onunla ilgilendim. Onun dışında bir ton işler güçler derken ışıklar kaldı. Onlara bakacağız. Bu kızım Dokuzuncu yumurtladı. Tabii hepsi dolu mu? <coughs> Değil. beş tanesi, altı tanesi dolu. Bakalım hayırlısı yani. Çıkan çıkar, kalan kalır. Bulutumun kanı her zaman kabulümdür. Burada üç tane yumurtamız var. Yani dört taneydi. üç tane de kaldı kızım. Bu ağız biraz verimsiz geçiyor bunların. Geçen ağız sanki biraz daha verimli gibilerdi. Bir eski programına bakacağım. Yani bakın hatırlayamama gibi bir durumum oluyor. O yüzden takip amacıyla şu küçük kartları yaptırdım. Ee, P V C kaplama yaptım bunlara. Ardından yani bunu Excel'de hazırladım. P V C kaplamasını yaptım. Üzerine asetatlı kalemle yazıyorum. Silinebiliyor. Buraya gelelim. Burada arkadaşlar bir tane en küçük bebek diğer yuvaya kaydırıldı. Kaydırdığım yuvalık yirmi dört. Kaydırdığım yuvalık yirmi dört arkadaşlar. Bunun yavrusunu kaydırmıştım. Ee, sonrasında burada bir, iki, üç, dört, beş kaydırdığım altı, ölenle yedi. Yani toplam sekiz yumurtanın bir tanesi zaten içinde ölmüştü. yedi yavru çıktı. yedi yavrunun bir tanesi bakın şuradaki öldü. Ee, dün çıktı, bugün öldü. Ne hikmettir anlamadım. Altta ezilmiş muhtemelen. Ee, geri kalan yavruların bilezik takılma çağları geldi. Şimdi bileziklendirdikten hemen sonra artık yavaştan şekillendirmeye başlayacağız. Bu anne babamız da aynı şekilde gidecek tayfanın arasında. Bunları da mesela bakın nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bunları alıyorum. Bu kuluçkayı bitiriyorlar. Oradan sonra şu kafeslerden herhangi birine koyuyorum. Yuvalığını takıyorum. Kuş orada yumurtluyor. Ee, yumurtasıyla, kafesiyle, yuvalığıyla her şeyle sizlere veriyorum. Örnek veriyorum. Sadece bu şekilde vereceğim. Burada da üç, altı, yedinci ve sekizinci geldi mi bilmiyorum. Bakın buraya da bir tane yumurta, yavru kaydırdım. Bu yavrumuz arkadaşlar dokuz numaraya ait. Annemin bunu beslemesi lazım. Şimdi ikişerli ikişerli yavrular çıkınca pek hoş olmuyor. Ee, besleyememiş ikisini birden. Yani yetememiş, anladınız mı? Ne kadar büyük küçük olursa olsun yavru. altı yedi tane. Ee, yetememe durumu oluyor arkadaşlar. Maalesef ki bu böyle. Yetemiyor hayvan. Bakın burada da bir ikişerli çıkma durumu var. Bu annemiz biraz daha tecrübeli tabii. <laughs> Bana mısın dememiş maşallah. Tabii şunun kursak biraz daha boş. Bakın ikinci yavru görüyor musunuz? Yani e, besliyor. Beslemesine gayet iyi ama yetemeyebiliyor anne. İki yavru aynı anda çıktığında kursak sütü yetersiz gelebiliyor. Çünkü e, doğası gereği vücudunda üretilen miktarı belli. Hani sürekli de kuş kursak sütü sürekli onu besleyecek şey de olmayabilir. Bütün yavruları besler ama hepsine yetmesi lazım. Allah da böyle bir düzen, yani mükemmel bir düzende yaratmış bunları. Ha bak bunu az bir şey beslemiş ama şunu besleyememiş mesela. Umarım ölmez. iki, dört, beş tane daha var. beş tane çıktı, beş tane var. Umarım o beş tane çıkar, on tane bunlardan yavru olur o zaman. Burası boş şu an için. Ee, burada üçüncü yumurtamız geldi.
Burada da o bir tanesi ikişerli çıkanlardan bir tanesi ve bakamadı dedim ya, onlardan biri. Bakın bunu beslemiş, diğerini beslemedi. yirmi dörde mi kaydırdık? Yok. yirmi dört müydü? Bununkini arkadaşlar, üçünkini yirmi dörde kaydırdık, bununkini dörde kaydırdık. Vallahi karışıyor ya. <laughs> Elimde değil yani. Onun haricinde de başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Genel durumlar böyle. Çok şükür Allah'a bir şeytanın bacağını kırma durumumuz oldu işte arada bir. <laughs> Onun haricinde yavrularımız ikişerli çıktı. İki tane yavrumuz birazcık problemli. Bir tane ölüm var ama çok normal, ezilmiş. Onu kaydırabileceğim şu an aktif bir yuvalığım maalesef ki yok. Ee, yoktu daha doğrusu. Ardından şöyle söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada olan yavrularımdan bakın şu biraz problemli, onu demiyorum ama geri kalan tüm yavrularım aralarında jumbo kırığı, yani kırık ayarında, İngiliz kırığı ayarında kuşlar da var. Öyle söyleyeyim, İngiliz kırığı diyelim onlara. Çünkü hemen hemen o boyutlular. Tüye falan girecekler. Ve iki tane öyle kuşum var. Geri kalanların hepsi çek, yeni çek. Hani o tarzlarda. Ee, kuşlar gayet sağlıklı şu an. Hani kürleri vesaire yapıldı, iç parazitleri yapıldı. Dışkılarını size göstereyim, anlarsınız zaten. Yani gayet güzel dışkılar. Problemsiz. Ee, bunları vereceğiz. Yani toptan alana da yardımcı olurum. Ee, tek tek alana da yardımcı olurum. Ha, veremezsek problem değil, kalsın bende. Damızlık yapacağım, takım çıkartacağım. Yani siz benden genelde çek takım istediğiniz için e, çek takım gerçekten ciddi manada lazım oluyor. Bir de bu takımımı göstereyim. Ee, bu kızım da arkadaşlar yumurtlamaya devam. Yani durmuyor maşallah makine. Bunu vereceğim. Gerçekten güzel bir takım. Ee, altı bir dolsun da iyice. Ya da kaydırır veririz yani, yapacak bir şey yok. Ee, birkaç isteyen vardı bu takımı. Onu da duruma göre kararlaştırırız. Bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Umarım da beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.